Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görüp daha önce belki de görüp de duymadığınız bir vlog çekeceğiz. Bakım vlog arkadaşlar. Bakım yapacağız bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar şu an burada az malzeme var. Şöyle bir tane el kremi. Daha hani diğer videomda da görmüşsünüzdür. Parfüm. Ay, bir tane toka. Gözlüğümüzün tozlarını sileceğiz bu şekilde. Bakım yapacağız yani arkadaşlar ama şu an dediğim gibi tatildeyim ve tatilde olmasaydım daha böyle uzun çekerdim. Çünkü hani yanıma bu kadar malzeme getirdim. Çünkü çok fazla yanımda yük taşımak istemedim açıkçası. Şimdi o zaman başlayalım. İlk önce şöyle bu kremi süreceğiz arkadaşlar. Şöyle. Ben birkaç saat önce sürdüm. O yüzden azıcık süreceğim arkadaşlar. Şöyle. Şuraya bıraktım arkadaşlar. Şöyle her yerimi yediriyorum. Yedirme işim birazcık uzun sürecek. O yüzden ben yedirip geleyim en iyisi arkadaşlar. Şimdi ise gelelim parfüme. Parfüm arkadaşlar gayet güzel kokuyor açıkçası. Şöyle. Şunu buraya koydum. Bu şekilde bir parfüm arkadaşlar. Şimdi kapağını çıkartalım. Ve şöyle. Bileğimize sürüp iki bileğimize yediriyoruz. Daha sonra ben bir de üstüme sıkacağım arkadaşlar. Sesi geliyordur zaten. Az sıktım çünkü evde parfüm kokmak istemiyorum. Arkadaşlar şimdi bunu kutusuna geri koyup geliyorum ben. Geldim arkadaşlar, kutusuna koydum ve şuraya koydum. En son saçımı toplayacağım. Yani saçımı yapacağım. Şimdi şu gözlüğümüzü alalım arkadaşlar. Bu gözlüğü ben çok seviyorum. O yüzden yanında bunu getirdim. Şu şekilde, hatta yanları böyle ince, yuvarlak. Ben böyle bir tip gözlük istiyordum zaten arkadaşlar. Ve aldım. Bunu Boyner'den mini almıştım arkadaşlar. Ucuzdu yani, öyle pahalı bir şey değildi. Ama siz diyorsanız ben daha kaliteli bir şeyler böyle alacağım. Bu da kaliteli aslında. Ama ben böyle lüks bir şeyler alacağım diyorsanız onlar yani 400 mü 500 mü 600 mü öyle gözlükler var güneş gözlüğü olarak. Yani o şekilde. Arkadaşlar arada bir telefon geldi bana da o yüzden durdurmak zorunda kaldım. Nerede kaldım bilmiyorum ama şöyle temizledim ben gözlüğü de. Kabına şunu katlayalım ve kabına koyalım. Şöyle. Allah.
Arkadaşlar bu şekilde katladım ve şimdi kabımıza koyacağız. Gözlerimizi de kapatalım. Ve kabımıza koyalım. Bu şekilde bir kutu arkadaşlar. Koyduk. Şimdi saçımı topluyorum bu tokayla ve geliyorum. Ve arkadaşlar tokayla saçımı topladım şu anda. Bu şekildeydi videom. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Bakım vlogum bu kadar. Tırnaklarımı sürmek istiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi evde çekseydim bu vlogu tabii ki daha uzun sürerdi. Bakım vlog benim için çok güzeldi ve şimdi ufak bir hatırlatmalara devam ediyoruz. Çekilişi katılın, çekilişi katılın arkadaşlar. Bye bye.